That, or will you fucking fight back?
Ben niye eğleniyorum?
Sen eğleniyorsun çünkü sana giren çıkan yok.
Abimin parası yok. Ne yapacağız?
Or will you fucking fight?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber cezalı kutu açılımı yapıyorum. Cezaları Yueko verecek kardeşim. Bakalım kardeşim ne cezalar verecek. Önceki bölüm biliyorsunuz ekiple beraber olmuştu. Uzun süredir gelmiyor. Like atarsanız daha kısa sürede gelebilir. Bir sonraki bölüm dediğim gibi Y B C'lerle, Garloşlarla, Yueko'larla, hatta Berat Ali'lerle beraber gelebilir yani. Like'ınızı atmayı unutmayın arkadaşlar.
Like atın ki gelsin. Çünkü benim için önemli.
Benim için önemli lan.
Benim için önemli.
<laughs> Her zamanki gibi daha sonra hiç kullanmamak üzere bir hesap açtım. Bu benim için daha kötü. Hesaba bir ton para yatırıyorum. Daha sonra hiç kullanmıyorum o hesabı.
Tazecik hesap.
Aynen, tazecik hesap. Cezalı Laz adında bir hesap açtım. Daha bir karakteri var ve hiçbir şeysi yok.
Süper.
Sadece burada Nita'sı var. Bir de burada bir Barley'si var. Haberin olsun.
Barley'si var değil mi? Aynen, o zaten oyun veriyor aynen.
Aynen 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 haberin olsun. Aynen. O zaman direkt başlayalım. Beklemenin bir mantığı yok. Hemen ne yapayım ben o zaman kutu açıyorum.
Savaş kutusunu aç yani aynen.
Savaş kutusundan bir şey çıkmadı. Aa, Nita'yı alamıyorum. Ben Nita bir maç daha kazanmam gerekiyor Nita'yı almak için. Bu son bak video bitebilir.
<laughs>
Düzgün ceza ver. Barley çıktı.
Bir dakikalık video.
Aynen. Video bitebilir bak, haberin olsun. Karakter çıkartamazsam bu cezada video bitecek. Ona göre.
Barley'in cezası olarak dükkandan sana doksan liralık teklifi al. dört tane mega kutu var. Çıkması lazım yani. Bence çıkmalı.
Vallahi iyi cezaydı. İyi cezaydı. Şimdi takdir etmek lazım.
Güzel, güzel denedim.
Güzel cezaydı. Yiğidi öldür hakkı çıktı bu arada.
dört.
Kesin çıktı.
dört.
Kesin çıktı. El Primo ve El Primo'nun güç puanı. Ne diyorum? Ne dedim ben? Ne dedim?
Sen tek atıyorsun ya bu işleri.
Aynen aynen aynen.
Hadi ikinci kutudan bir karakter daha.
Bir tane ceza yedim. Karakter vermedi.
Gelmedi. Gelmedi.
Üçüncüden ve geldi yine. Geldi.
Geldi.
Aynen. Rosa.
Rosa.
Hep Rosa çıkar.
Aynen.
Her zaman.
Rosa her zaman çıkıyor.
Aynen. İki tane ceza oldu bu arada. Ve bundan gelmedi.
Geldi. Geldi.
Yok.
Aga be.
İki tane.
Gelmedi.
İki tane ceza.
Birinci ceza olarak seksen taş çek, Brawl Pass'i al.
On kademe.
Aynen aynen, on kademe Brawl Pass'i al.
Şimdi alabiliyorum bu Alpes'i.
Yok yok ama
Bak Brawl Pass alabiliyorum. Direkt alayım istersen.
ama seksen taş çekip on kademeli al.
Oha, adama bak lan.
Tabi tabi öyle öyle.
Dur.
<laughs>
Evet, iki yüz elli taşım oldu şu anda.
Aynen.
Direkt olarak bunu etkinleştiriyorum. Hepsini açmayacağım değil mi?
Etkinleştir. Dur, ikinci ceza var.
Ha, daha ikinci cezayı verme.
Daha ikinci ceza var.
Vermedim mi? Tamam ver.
Vermedim.
Ver.
O tek cezaydı, sen ne sandın?
Oğlum bunları açmayacağım mı onu diyorum.
Tamam açarsın, bir cezamı vereyim sonra unuturuz ya.
<laughs> Tamam.
Allah Allah.
Tamam.
Unutturmaya çalışıyor bak.
Ver.
İkinci ceza olarak hazır iki de demişken iki tane üç yüz altmış taş çek.
İki tane üç yüz altmış taş.
Aynen.
Niye dokuz yüz elli taş değil mesela?
Canım öyle istiyor şu an. İki rakamını hastalığım var benim.
<laughs> <laughs> Peki. Tablette kartta sıkıntı olduğu için telefondan aynı hesaba çekeceğim arkadaşlar. Bir saniye. Evet, maalesef yedi yüz yirmi taşı almış olduk. iki tane üç yüz altmış taş.
Maalesef maalesef.
Şimdi açıyor muyum bunları?
Aç aç şimdi kafana göre takıl.
Abi Poco birinci ceza öncelikle.
Tamam, Poco birinci ceza.
Tamam, Star Poco ve Poco geldi. Okey.
Güzel güzel.
Ya bu işin enteresan tarafı, bunları hiç kullanmayacağım ben yani. Aha. Daryl iki oldu. Süper Ender çıktı. Abi bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir şekilde bu hesabı kullanmayacağım da. Yani çok giriyor bana.
Zoruna gidiyor değil mi şu an?
Çok zoruma gidiyor. Cidden. Hiç kullanmayacağım bir hesabı. Dünyanın taşını yatırdık.
Ben niye eğleniyorum?
Sen eğleniyorsun çünkü sana giren çıkan yok vallahi ya. İnanılmaz.
Ben kullanayım mı?
<laughs> Hayır ya. Hayır, hesap paylaşımı yasak. Lütfen ya.
<laughs>
Bu benim hesabım. Açtım. Gıcıklığına kullanmayacağım.
Hiçbir şey çıkmıyor ya. İki tane ceza oldu.
İki tane ceza. Yeter lan. Daha ne?
İki tane bu ne?
İliğimi mi kemireceksin? Yeter lan.
Hayır iki yani.
Abi delirmiş bu çocuk gerçekten.
Sadece iki.
Ben böyle bir şey görmedim. Al sana üç olsun ya.
Gelir. Gelir. Aa.
Oo, bayağı rozet paketini de alayım da. Tamam.
Şu iki kostümü alsana.
Hangi ikisini?
Şu iki kostümü.
otuzdan sekseni mi?
E, o iki kostümü.
Tamam, otuzu aldım. Niye niye tek bana cadı şeliği aldırmadın aynı fiyat?
Kafana göre kostüm al. Yo iki tane. Oğlum iki tane.
İki rakamın hastasın.
Hayır iki tane alıyorsun. Diğerinde bir tane alıyorsun. İki kostüm mü daha iyi, bir kostüm mü daha iyi?
Aynı zamanda iki kostümün iki rakamına da hayran mı?
İki rakamında hayranlığım var yani. İki sonuçta.
Tamam, ikinci ceza, ikinci ceza.
İkinci ceza.
Ha.
<laughs> İki tane. E, ikinci cezanı veriyorum.
Ha.
İki tane mega kutu aç.
He?
Karakter çıkmazsa <laughs> iki tane daha aç.
<laughs> Salak mısın? Bu nasıl ceza?
Bugün videonun başlığı da iki.
Abi inan ya böyle bir şey yok.
İki iki.
Ciddi misin ya?
Tabi tabi.
E çıkma, a çıktı.
Geldi. Aga be.
Ya, daha, daha açmayacağım.
Tamam açmayacaksın, çıktı.
Çıktı çünkü. Çıkmazsa iki tane açacaktım. Bir çıktı.
B mi geldi?
Vay be, iyi destansı geldi.
İyi iyi, destansı geldi, güzel.
Tamam, şimdi B'nin cezasını ver.
B'nin cezası olarak iki tane mega kutu aç.
Heh. <laughs>
<laughs> Karakter çıkmazsa iki tane daha mega kutu aç.
Ay, ölüyorum, geberiyorum, bir dakika.
<laughs> İki.
İki tane mega kutu açıyorum.
Aç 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 aynen.
Çıkmazsa iki tane daha açıyorum.
İki tane daha açıyorsun.
Tamam kardeşim, tamam anladım. Sen bugün sen bugün ruh hastası tarafından uyanmışsın.
Çıkmadı, iki tane daha aç. <laughs>
Bu arada çık aha tam çıkmıyor diyecektim. beş yazınca çıktı.
Penny geldi. Video bitecek mi sandın?
Vallahi bitecek sandım. Bir dakika.
Bitmez.
Tam çıktı.
Tamam bir tane daha açacaksın ama.
Açmayacağım.
Ama iki tane dedin.
Aa, çıkmazsa iki tane daha aç.
Evet çıkmazsa iki tane daha. Hadi oradan yok gelmez.
Aa, tamam.
Şimdi Penny'nin cezası.
Penny'nin cezası.
<laughs>
<laughs>
Şimdi Penny'nin cezası olarak yüz yetmiş taş çek ve çektiğin taşları Brawl Pass'e yatır ki Ben sana ceza verebileyim yani.
He. Tamam. Ama Brawl Pass'ten karakter çıkacak biz.
Yani garanti.
Tamam o zaman ben telefonumdan oradan karttan anladın sen.
Ya, anladınız ha.
Aa, anladım. Şimdi buram kartlarımda hiç yer kalmadığı için biraz eksik çektim. Bunlarla beraber danaya girer gibi giriyorum, tamam mı?
Abim fakirleşmiş ya.
Danaya girer gibi ama dur şurada bir on elmas var ya, o kurtarıyor bizi, anladın mı?
Ha, değil mi canım, çok kurtardı ya valla.
Ya çok kurtardı. Danaya girer gibi bak bak bak.
Gir gir gir, danaya gir.
Bak şuraya kadar gireyim mi? Geldim.
Kaç kaldı?
Geldim. elli bir kaldı, tamam mı?
Tamam.
Açıyorum şimdilik.
Aç bakayım.
Açıyorum. Okey.
Hayır, karakter çıkarsa ne yapacak acaba onu merak ediyorum.
Karakter çıkmayacak. Hayır, karakter çıkarsa vallahi iflas.
Ha, İflas aynen.
Net iflas yani. Çünkü kartlarda hiçbirinde yer kalmadı. Borçlarını ödemeyi unutmuşum. <laughs> Bir dakika ama çıkmayacak bence ya. Niye çıksın ki? Çıkmayacak abi. Ama daha ee, abi mega kutu.
Mega kutu.
Hadi abi. Vallahi çıkmadı mı? Çıkmadı.
Sen beni kandırdın. Büyük kutuyu aç bence.
Açıyorum mu?
Geliyor.
Şaka mı ya? Abi bitmişti video.
Şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere.
Oha. Evet.
Abimin parası yok, ne yapacağız? Şu bozuklukları çıkarsana.
Beni ters çevir silkelesene böyle.
<laughs> Abi sana cezanı veriyorum.
He.
üç yüz altmış taş çek.
Para yok. Para yok.
üç yüz altmış taş çek.
Para yok, para para.
Onu çeksene. <laughs> Bu neyin göstergesiydi yani?
Gerçekten Yunus bir daha yani inşallah bir şey çıkmaz da cidden son paramdı. Vallahi ne yaptıracaksın bana?
İki rakamından sıkıldım. Üç tane mega kutu açar mısın?
Niye sıkılıyorsun oğlum? İyiydi ya.
<laughs>
Ha, iki tane açayım ne olacak? Bu arada kesin karakter çıkmayacak. Yanlış ceza verdim.
Bir dakika, nasıl yanlış ceza verdin?
Yanlış ceza verdim.
Şu an kendimi çok kötü hissettim.
Karakter çıkmayacak.
Dur, sanki çıkmayacak gibi dur.
Vallahi yanlış ceza ver. Yanlış ceza verdiğini söylemiştim.
Aga be.
Ya.
Tamam hadi benim hatırıma.
Ha.
Benim hatırıma bak kardeşim ya, gelmişim buraya.
Ne alakası var ya?
Bir tane büyük kutu açtır.
Ha bu arada bu hesap daha şey yapmayacak ya.
Yani sonuna kadar harca bunu yani.
Kullanılmayacak. Aynen sonuna kadar harcayayım bitsin bari.
He, ne bileyim.
Ne kadar mal adamsın sen ya. Net yani.
Ne farkı oldu şimdi?
Abi şöyle gelebilirdin. Bak burada yirmi taş daha var.
Tam ne kadar yani ne kadar fark oldu?
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? üç yüz seksen taşın vardı senin. Tamam mı?
Tamam.
Ta otuzuncu kademeye kadar sen gelirdin. Zaten Colette'i otomatik aldırırdın.
Ben onu hesap edemedim.
İşte hesap edemedim. Video şu anda.
Benim sana zamanında çektiklerimi, çektiklerimi bildikleri için sövmezler.
Bu arada Bu arada bu hesap bildiğin çöp abi. Yani şu anda gerçekten bu hesabı bir daha hiç açmayacağım. E, hesap paylaşımı yasak olduğu için cezalı kutu açılımları artık ben kendi sıfır hesaplarımda falan yapıyorum. Hesap açıp yapıyorum.
Evet.
Bu benim için daha büyük bir rezillik yani. Hesap açıyorum. Cezalı kutu açılımından sonra siliyorum hesabı.
Sil bunu.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Burada bir önceki ekiple cezalı kutu açılımı var. İzleyebilirsiniz gerçekten.
Nereyi gösteriyorsun ya? Heh, doğru yer.
Burada.
Burada.
Burada da Yunus'un tarafında da cezalı kutu açılımlarını oynatma sitesi var. Girip izleyebilirsiniz. Hadi hoşçakalın. Dikkat edin kendinize. Bay bay. Görüşürüz.